Çok uzaklardan şefkatli bir dostu Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı ziyaret için geldi. Misafiri oldu. Hazreti Yusuf çocukluk arkadaşıyla oturup sohbete başladı. Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin kıskançlığından kuyuya atılmalarından, zindandan geçen yıllarından, çekilen sıkıntıların sonunda ilahi yardımın yetişmesinden uzun uzadıya konuştular. Sonunda Yusuf Aleyhisselam misafirine sordu. Dostun kapısına eli boş gitmek, değirmene buğdaysız gitmek gibidir. Bize ne hediye getirdin? Misafir utana sıkıla, sana armağan getirmek için birkaç şeye baktım fakat hiçbirini sana layık görmedim. Altın madenine altın kırıntısı götürülmez. Denize bir damla su hediye verilmez. Sana gönlümü ve canımı getirdim desem, kırmana baharat satmaya gitmiş olurum. Senin güzelliğinden başka Mısır ülkesinin ambarında olmayan bir şey yok. Ey gözümün nuru Yusuf'um, sana armağan olarak ayna getirdim. Güneş gibi parlayan güzelliğine baktıkça